Termometreler yükseliyor, güneş yakıyor. Yaz sıcakları hayatı zorlaştırmakla kalmıyor, sağlığı da tehdit ediyor. Uzmanlar sıcak çarpmasının asla hafife alınmaması gerektiğinin altını çiziyor. Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Acil Tıp Uzmanı Doktor Süleyman Nogay, sıcak çarpmasının sanıldığından çok daha ciddi bir tabloya yol açabileceği uyarısında bulundu.
Adı gibi basit değildir. Çok ciddiye alınması gerekiyor.
Doktor Nogay, özellikle bebekler, çocuklar, yaşlılar, kronik hastalar ve dışarıda çalışan işçilerin büyük risk altında olduğunu vurguladı. Peki sıcak çarpması durumunda ne yapılmalı? Hemen gölge ve serin bir yere geçilmeli, kıyafetler gevşetilmeli, koltuk altı, boyun ve kasık gibi bölgelere soğuk uygulama yapılmalı.
Vakit kaybetmeksizin yüz on ikiyi aramamız gerekiyor.
Korunmak içinse açık renkli pamuklu kıyafetler giyilmeli. Güneşin en etkili olduğu saatlerde dışarı çıkılmamalı, bol su içilmeli ve kafeinli şekerli içeceklerden uzak durulması gerektiği öneriliyor.
Çok mecbur kalmadıkça gündüz saatlerinde saat on bir ile dört arası dışarı çıkmayacağız.